Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim bu videomuzda demişiz ki e, hayırlı bir kısmet için Fetih Suresi. Aslında bu videonun başlığını değiştirelim. Lüzum olmayanlar da gelmesin bu videoya. Ne diyelim? Evlenemeyen hanımlar için diyelim. Veya evlenemeyen bayanlar için. Evlenemeyen kadınlar için. Şimdi feministler diyorlar ki illa bize kadın deyin. Biz kadınız. Öyle diyelim. Evlenemeyen kadınlar için dua. Bu olsun inşallah videonun başlığı. Ev, erkeklere olmaz bu dua yani. Bu sadece kadınlara olur. Niye öyle olur? Ben de bilmiyorum. Seyyid Süleyman el-Hüseyni öyle diyor. Sadece kadınlar. Kenzül Havas isimli kitabında Hazret diyor ki efendim bir kadın niyeti ile kendi yazabilir, başkası yazabilir. İhlaslı birine yazdırılsa daha iyi olur. Fetih suresi yazılsa ama nasıl yazılsa? Zafiran mürekkebiyle yazılsa. Her mürekkep olmaz. Zafiran mürekkebiyle yazılması lazım. Zafiran mürekkebiyle Fetih suresi yazılsa, sonuna da diyor kısmeti bağlı olan bir kız, hiç evlenmemiş bir kız veya bir dul kadın, evlenemeyen bir dul kadın. Fetih suresi zafiranla yazıldıktan sonra bunun sonuna da bu kadının ismi ve anne ismi, tabi Arapça olarak yazılacak. Arapça olarak yazılsa, daha sonra diyor havanın cereyan yaptığı bir yere bu asılsa bu. Yani rüzgar alan bir yere asılsa. Belki bir ağaca asarsın onu, böyle güzelce bir keseye sarıp bir ağaca asarsın falan. Belki çatıya, çatı katına asarsın. Evinin durumu nasıl bilmiyorum. Ondan sonra bu şekilde olur ise diyor Allah-u Teala'nın izniyle o kişi yakın bir zamanda hayırlı bir talip ile karşılaşır. Kim söylüyor bunu? Seyyid Süleyman el-Hüseyni Hazretleri Kenzül Havas isimli eserinde söylüyor. Biz de buradan evlenemeyen hanım kardeşlerimiz için tavsiye etmiş olalım. Seyyid Süleyman Hazretlerinin bu tavsiyesini onlara iletmiş olalım. İnşallah Allah onlara hayırlı bir talip çıkarır diyelim bu tertip vesilesiyle. Kendiniz yazmayacaksanız yazan kimseye mutlaka deyin. Bunu biz şu niyetle yazıyoruz. Yani evlilik kısmetinin açılması niyetiyle. Bunu niyet edin diye mutlaka söyleyin. Niyet önemli çünkü. Vesselam.